Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, Kur'an'a ait en cüz'i, en küçük bir nüktenin de kıymeti büyük olduğundan, İşarat Kur'aniyenin bu zamanımıza temas eden küçük bir şuağı, bugün Sure-i Vel Asr'ı nükte-i icaziyesi münasebetiyle ki sanırım okudunuz, e, malum e, Sure-i Vel Asr'a dair bir nükte-i icaziye de var e, Kastamonu Lahikası'nda. E, aslında bir hadisin işari manasının tetimmesi olan bir mektup o da. Sure-i Fil'den manayı işari tabakasından tevafuk düsturuna istinaden bir nüktesini beyan etmem ihtar edildi. Şöyle ki, yani bir ihtara binaen Üstad Hazretleri e, bunu ifade ediyor. Aslında şöyle bir e, nokta da olabilir. Bazı meseleler belki üstada ilmi olarak açılıyor. E, açılan çok meseleler var. Fakat hepsini paylaşmıyor olabilir. E, ama bunu paylaş bir anlamda denmiş oluyor. Evet. Sure-i Elem Tere Keyfe meşhur ve tarihi bir hadise-i cüz'iyeyi beyanla. Zaten yani orada ayette de herkesin bildiğini e, ifade manası da var. E, yani herkesin bildiği bir mesele oldu. Yani neler etti görmedim mi diyor yani fil sahiplerine. Yani herkesin bildiği, gördüğü, e, zaten aksi olsa Mekke, öncelikle Mekke müşrikleri nereden çıkarıyorsunuz böyle bir hadise e, der. Demek ki Mekke müşriklerinin yani Efendimizin düşmanlarının da kabul ettiği bir hadise. Bir hadise cüz'iye beyanla külli ve her asırda efradı, fertleri bulunan o gibi ve ona benzeyen hadiseleri ihtar ve tabakat-ı işariyeden her tabakaya göre bir manayı ifade etmek. Umum asırlarda umum nev-i beşerle konuşan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın belagatının muktezası olmasından. Yani Fil suresinde ne var? İşte yani Kabe'ye hücum eden, işte Yemen'den kalkıp onu ortadan kaldırmaya, onu kuts onu kutsiyesine hürmetsizlik edenlerin bir planı var. Sadece tabii E, tefsirlerde de geçiyor. Plan denmesinden anlaşılıyor ki keyd denmesinden. Çünkü orada bir plan değil, doğrudan bir hücum var. Demek ki o, o hücumsa daha büyük bir planın da bir parçası. Yani Kabe'yi ortadan kaldırıp onun yerine kendi e, ikame etmek istedikleri başka bir mesele var. Bu kutsi sure bu asrımıza da bakıyor, ders veriyor. Fenaları tokatlıyor. Mana işari tabakasından bu asrın en büyük hadisesini haber vermekte. Yani bir, o asırda tabii çok büyük olaylar var. Birinci, en büyüğü de Birinci ve İkinci Dünya Savaşları. Kastamonu Lâhikası İkinci Dünya Savaşı'nın hemen böyle arefesinde yazılıyor tabii. Ee, o noktası da var ama Birinci Dünya Savaşı'nda da o zamana kadar insanlık tarihinde Dünya Savaşı diye bir hadise zaten yok. Ee, büyük hadiseler tabii. Mana işaret tabakasından bu asrın en büyük hadisesini haber vermekle beraber dünyayı her cihetle dine tercih etmek ve dalalette gitmenin cezası olarak cifir ve hesabı ebcetle üç cümlesi aynı hadisenin zamanına tetabuk edip işaret ediyor. Hani ya böyle asdan önce üstadın ele aldığı hadiste de cümleyi üçe bölme esprisi vardı, hatırlayalım. Birinci lemada la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimde de üstadın böyle ayeti üçe bölme esprisi var. Ee, yani normalde ebced ve cifir hesaplarında yani ne olabilir? Birisi binken birisi on bin olabilir. Birisi yüzken birisi bin beş yüz olabilir. Fakat aynı ayetin üç parçasının aynı e, döneme, aynı tarihi vermesi aslında ihtimal hesapları içerisinde çok düşük bir ihtimal. E, o hadisin e, bölünmesinde de e, benzer bir espri var. Evet, birinci cümlesi Kabe-i Muazzama'ya hücum eden Ebrehe askerlerinin başlarına ebabil tayyareleriyle. Tabii o asra kadar tayyare diye bir şey yok. Yani beşer eliyle böyle semadan e, bir müdahale olma ihtimali yok. E, tayyare de semavi bombalar yağdırmasını ifade eden termihim hicaretin cümle-i kutsiyesi bin üç yüz elli dokuz edip dünyayı dine tercih eden, hani bir de seve seve tercih eden, e, yestahabbunel hayatı dünya diyor. Ve nev-i beşeri yoldan çıkaran medeniyetçilerin başlarına semavi bombalar ve taşları yağdırmasına tevafukla işaret ediyor. Yani kendileri e, beşerin yoldan çıkarıyor. Kendi icat ettikleri e, bir anlamda hem silahlarla, bombalarla hem de kendi icat ettikleri aletlerle birbirlerini bombalıyorlar. Yani düşünün, e, yani bir Bir üniversite düşünün. İki tane rakip şey, iki tane laboratuvar, ikisi de e, şey, e, ciddi silahlar yapıyor. Birbirlerinin laboratuvarlarını bombalıyorlar mesela. Değil mi? Yani olacak iş değil aslında ama e, sonuç olarak medeniyet, ilerleme dediğimiz şey e, o uçaklar yapılıyor, o bombalar yapılıyor ve birbirini bombalıyorsun. Evet. Ak- dışarıdan baktığımız zaman akla zarar bir durum. Evet, ikinci cümle Elem yec'al keydehum fi tadlilin kelime-i kutsiyesi eski zaman hadisesindeki Kabe'nin nurunu söndürmek için hilelerle, keyd diyor, hilelerle hücum edenlerin kendileri yokluk, zulümat dalaletinde aksul amelle aleyhlerine dönmesiyle tokat yedikleri gibi. Bu asrın aynen hilelerle, desselerle, zulümlerle edyan-ı semaviye Kabe'sini. Üstadın bu yaklaşımı önemli. Edyan-ı semaviye yani e, hani biz Mescid-i Aksa için değil mi? Semavi dinlerin ortak e, mabedi esprisi üzerinde duruyoruz. Ama aslında bu Kabe için geçerli öncelikle. Çünkü Hazreti Adem'den e, hani Hazreti Adem kısmı çok bilinmiyor olsa bile Hazreti İbrahim üzerinde İbrahim dinler deyince herkes biliyor. Hazreti İbrahim de temelleri atılan bu anlamda aslında semavi dinlerin e, Kabe'si. E, kimlere, kimlerin eline geçmiş? Bir yönüyle müşriklerin eline geçmiş. Edyan-ı Semaviye Kabe'sini kıblegahını dalalet hesabına tahribe çalışan cebbar. Dalalet hesabına tahribe çalışan bir cebbar. Mağrur ehli dalaletin tadlil ve idlallerine semavi bombalar tokatıyla cezalanmasına. Aynı tarihi fi tadlilin kelime-i kutsiyesi bin üç yüz altmış. Makam-ı cifsiyle tevafuk edip işaret ediyor. Yani e, aynı surenin farklı bölümleri işte bin üç yüz elli sekiz, bin üç yüz elli dokuz, bin üç yüz altmış e, aynı tarihi vermesi gerçekten çok manidar. Üçüncüsü Elem tere keyfe faale rabbike bi ashabil fil. Cümle-i kutsiyesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben senin mübarek vatanın ve kıblegahın olan Mekke-i Mükerreme'yi ve Kabe-i Muazzama'yı harikulade bir surette düşmanlarından kurtarmasını ve o düşmanların nasıl bir tokat yediklerini görmüyor musun diye manayı sarihiyle ifade ettiği gibi Bu asra dahi, geçen asrı kastediyor, hitap eden o cümle-i kutsiye mana işaretiyle der ki, senin dinin ve İslamiyet'in ve Kur'an'ın ve ehli hak ve hakikatin cebbar düşmanları olan dünyaperest ve dünyanın menfaati için mukaddesatı çiğneyen o ashab-ı dünyaya senin Rabbin nasıl tokatlarla cezalarını verdiğini görmüyor musun? Gör bak. Yani aslında birbirlerini bombalıyorlar ama birbirlerini bombalasalar da kimin elinden kime gelirse gelsin hayır, Cenab-ı Allah'tan olduğu gibi kimin elinden kime gelirse zarar aslında neticesi itibariyle Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle oluyor. Diye mana işaretiyle bu cümle aynen makam cifrisiyle tam bin üç yüz elli dokuz tarihiyle aynen afat-ı semavi nevinden. Afat-ı semavi dediğimiz zaman yani gökten gelen, melekler eliyle gelen olmasına rağmen burada Üstad Hazretleri e, beşer eliyle de olsa gökten geliyor sonuç olarak o bombalar. Afat-ı semaviye diyor onlara. Semavi tokatlarla İslamiyet'i ihanet cezası olarak diye mana işareti ifade ediyor. Yalnız ashab-ı fil yerine ashab-ı dünya gelir. Fil kalkar, dünya gelir. Burada bir haşiye var. Önemli, mühim bir haşiye. Bu fil lafzı kalkmasının sırrı eski zamanda dehşetli fiil Muhammed'i azametine, heybetine dayanmış. Hücum etmişler. Şimdi ise dünya servetine, malına o servetle filolar teşkil edip, fil yerine filolar teşkil edip, hatta kırk milyon bir millet o fil gibi filolarla dört yüz milyonu esaret altına almış. Yani İngilizlerin e, İslam dünyasını esaret almasından bahsediyor. Malum o filolardan bir tanesi Çanakkale'de batırılıyor. Ve Avrupa medeniyetçileri medeniyetin mehasiniyle, iyilikleriyle, menfaatleriyle değil, belki medeniyetin seyyiatıyla ve sefaatiyle ve dinsizliğiyle üç yüz elli milyon Müslümanların her tarafta hakimiyetlerini imha edip istibdadına serfuru etmiş ve bu musibet-i semaviyeye sebebiyet vermiş. Ve dünya perest gaddar zalimler zulümlerine ceza olarak tokatlar gelmeye ve fakir ve masumlar ve mazlumlara. Şimdi tabii geçen asra baktığı gibi bu asra da bakıyor olabilir mi? Bakabilir. Çünkü fitan hadislerinde e, en son Deccal'ın ordusunun Kabe'yi tahribe yelteneceği ve o ordunun batırılacağı Yani e, Arabistan Yarımadası'na girmeden önce batırılacağı ifade ediliyor. Hatta ondan sadece bir kısım haberciler kurtulacağını ve batırıldığını haber vereceğini söylüyor. Orada hadis biraz uzun. Başı tarafında hadisin işte Hazreti İsa gelir, Mehdi'nin arkasında namaza durur. Üstad Hazretleri de zaten e, bu tür bir e, ittifaktan bahsediyor ve e, Hazreti İsa'nın eliyle yerine batırıldığını bu ordunun ifade ediyor. Üstad Hazretleri aslında bu hadisleri işari olarak da yorumluyor. Yani Üstad Hazretleri her ne kadar bunu İkinci Dünya Savaşı'na bakan bir yönüyle, Birinci Dünya Savaşı'na bakan yönüyle, o asra bakan yönüyle e, işaretlerini ifade ediyor. Fakat belki ondan da daha ziyade bu asra bakan, özellikle eğer e, hadisteki gibi bir şey gerçekleşecekse, ki hadiste ifade edildiyse gerçekleşecek demektir. E, böyle bir yere batma hadisesi olacaksa e, demek ki Ebabil'de benzer bir hadise olacak. Ebabil'e benzer hadise deyince tabii hemen ister istemez akla hava kuvvetleri veya o, o üstad zamanında olmayan insansız hava araçları gibi e, meselelerde e, Ebabil'e hani kuşa daha çok benzemesi itibariyle, özellikle uf, küçüklükleri itibariyle akla getiriyor. Ee, Evet, ben bir buçuk senedir dünya perestlerinin bu musibete vaziyetlerini ve sefaatlarını ve harbi umumi sayfelerini katiyen bilmiyorum. Fakat iki sene evvelki vaziyetleri bu Sure-i Kutsiye'nin mana işaret tabakasından gelen tokatlar tam tamına onların başlarına iniyorlar. Ve surenin bir mana işaretini tam tefsir ediyor. Burada Üstad Hazretleri biraz tahlile girişiyor. Ben onu özetle koydum. Termihim icaretin bin üç yüz elli dokuz, Fi Tallil bin üç yüz altmış, Elem tere keyfe faale rabbike bi ashabil fil bin üç yüz elli dokuz. Eğer okunmayan elif sayılmazsa bin üç yüz elli sekiz eder diyor. Çok birbirine çok yakın tarihler veriliyor. Hem Arabi hem Rumi tarihiyle bu semavi tokatların ayrı ayrı çeşitlerinin zamanlarına tevafukla parmak basıyor. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dualar eylerim kardeşiniz Said Nursi diyor. Burada bir haşiye var. Bu haşiyede Emirdağ Lahikası'yla irtibatlı bir haşiye. E, haşiye, evet, bu tokattan pür beşer şirkten şürke, şükre girmezse. Pür beşer, asıl sebep ne? Şirke girmesi. Şirk derken yani illa putlara tapma manasında değil. İşte ben yapıyorum, ben ediyorum, ben bunu kendi ilmimle kazandım.
Bu da bir şirk ifade eden sözler. Şirkten şükre girmezse ve Kur'an'a tarziye vermezse, bir anlamda özür dilemezse, melaike elleriyle de, yani bildiğimiz uçaklar ve insan eliyle yapılan bombaların da ötesinde bizzat melaike elleriyle, yani gök taşlarıyla, ahçar-ı semaviye, gök taşlarıyla başlarına yağacağını bu sure bir mana işariyle tehdit ediyor diyor Üstad Hazretleri. Peki bu tehdit e, oluyor mu? Üstad Hazretleri Emirdağ alakasında buna dair bir mektup var. Orada e, şöyle diyor, hatta onu da paylaşayım ben. Kısaca bir bakalım. Aziz Sıddık kardeşlerim, sanırım Emirdağ alakası ikide olması lazım. Bütün tarihi beşeriyede katiyen misli görülmemiş ve kavmi Lut'un başına gelen semavi taşlardan daha müthiş taşlar. Dinsizlik hesabına milyonlarla ehli imanı ve masumları edyan-ı semaviye, bakın, yani semavi dinler ve kavain ilahiye haricine dehşetli vasıtalarla sevk eden bir memleketi, o zamanki e, S S C B'yi kastediyor. Semavi taşlarla tokatlamasını bir mukaddemesi olarak resmi gazetelerin kat'i haber verdikleri bir hadiseyi semaviyeyi adetime muhalif olarak bir nur şakidi bana haber verdi dedim. yirmi beş sene gazetelerin havadislerini merak etmedim. Fakat bu taşlar Risale-i Nur'un dinsizlere manevi tokatlarını temsil ettiği cihette ve beş altı sene evvel ondan haber verdiği için, beş altı sene önce nerede haber veriyor? Üstad Hazretleri Kastamonu arkasında haber veriyor. Üstad Hazretleri meleklerle de taşlayacak diyor ve taş, taşlama oluyor. O şakirde dedim git yalnız o hadiseyi tamamıyla oku, tahkik et. O tahkik etti geldi, diyor ki bu baharda Rusya'nın Vladivostok ormanlarına zemin yüzünde hiç emsali görülmeyen büyüklükte semadan taşlar düşmüş. Ve en büyüğü yirmi beş metre uzunluğunda on metre boyundadır. Düştüğünde etrafındaki ağaçları devirmiş. otuz kadar büyük çukurlar husule gelmiş. Tetkik edilen parçalarında demir, çelik ve başka maddeler karışık olarak mizansız bulunmaktadır. İşte resmi gazetede kat'i haber verdikleri bu hadise bin üç yüz altmış sene evvel Sure-i Fil'in mucizane telmih bir icaretin cümlesiyle bin üç yüz elli dokuz tarihinde dünyayı dine tercih eden ve dinsizliği esas tutan bir nevi medeniyet hesabına beşeri yoldan çıkaranların başlarına ebabil kuşları gibi semavi tayyarelerden bombalar, bombalar başlarına inecek ve semavi taşlar yağdırmasına mukaddimesi olacak diye haber veriyor.
Bunun tabi neticesi en nihayetine yani bir serseri kuyruklu yıldız diyor dünyaya çarpar ve kıyametin kopmasına sebebiyet verir diyor üstad. Ve fi tallin ayeti bin üç yüz altmış tarihini gösterip dalaletin cezası olarak kavmi Lut'un başına gelen, burada da enteresan bir işaret var. Bu dinsizlikle Lut kavminin yaptığı edepsizlik arasında da e, kuvvetli bir irtibat var. Bu taşlanma çünkü e, ne taş, taşlanma meselesiyle bir irtibat kuruluyor burada. E, başına gelen ahcar semaviyi andıran semavi taşlar o tarihlerden sonra geleceğini haber verip tehdit ediyor. Ve Risale-i Nur'un Sure-i Fil nüktesine ait beyanatı içinde haşiyeli bir cümle var. Evet, bu tok, tok, tokatlardan pür beşer, pür şer beşer, şirkten şürke, şükre girmezse ve Kur'an'a tavsiye vermezse melaike elleriyle de ahçar semaya başlarına yağacağını bu sure bir mana işaretiyle tehdit ediyor. İşte bu fıkra doğrudan doğruya bu taşlar işareti olmasına iki emare var. Birincisi, şimdiye kadar gelen semavi taşlar bir iki karış oldukları halde böyle yirmi beş metre uzunluğunda ve on metre genişliğinde dağ gibi taşlar elbette semavatın dinsizliğe karşı bir alameti getirir. Sure-i Fil mucizane ona bakması, onun tefsiri ona işaret etmesi hakikattir. O hadisenin o ihbara liyakati var çünkü emsalsizdir. İkinci emaresi bütün zemin yüzünü ve nev-i beşeri tehdit eden dehşetli bir dinsizliğin merkezlerine gelmesidir. Ve dinsizler bunu hissetmişler ki küçücük hadiseleri ehemmiyetle neşrettikleri halde bir iki aydır bu acayip dehşetli hadiseyi ellerinden geldiği kadar şaşalandırmamaya çalışmışlar. Evet, yani Üstad Hazretleri hem Kastamonu alakasında hem de Emirdağ alakasında bu meseleye farklı veçeleriyle işaret ediyor. Bu asra bakan yönüyle de e, dediğimiz gibi hadislerdeki ihbarlar gerçekleşecek olursa ki gerçekleşecektir elbette. E, farklı tarzlarda bunun gerçekleşeceğini bekleyebiliriz. Evet, belki o noktada da bu ayetlerin bazı otuz sene sonrasına takriben işaretleri ve başka ayetlerin olabilir.